Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Township videosundan selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi ve burada 39. levelimize de geçmiş bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 39. levelimize de bugün geçebildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım burada bize ne verecek acaba, onu merak ediyorum. Burada neler vermiş? Topluluk binasından yeni gelen bir şey var. Teknolojisi ne diyor? Meteoroloji istasyonu. Sen şimdi bir geçeyim. Başka ne vermiş? Çiftlikten bana bir şey vermiş. Tavuk kümesini mutlaka yüklememi istiyor. Ne var oğlum bu tavuk kümesinde? Ama yüklerim. Çünkü ben tavukla işim var arkadaşlar. Dekorasyonlardan yeni bir şey gelmiş. Bakalım dekorasyonlardan bize ne gelmiş? Petros, çardak, kiraz ağacı. Ulan hepsine sıra gelecek de şu an bir sıra görmüyorum. Şuraya bakayım. 8600 TL istiyor ama bak. 8600, 8000 versen 9000, 10000, 12000, 14000, 16000, 7000 lira para kalır. İyi verelim, sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Al. Ama şimdi sen de inşaatın olacak ki tobelay arkadaşlar. Ben bu inşaattan gerçekten sinirleniyorum. Çünkü inşaat birazcık canımı sıkabiliyor. Evet arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Evet arkadaşlar, 39. levelimize de geçmiş bulunmaktayız. Ve bence güzel oldu. Çünkü hani bir gündür daha kendimi daha veriyorum yani oyuna. Çünkü oyun benim açımdan birazcık iyi geldiği için oyunu bırakmıyorum. Sizlere de çok teşekkür ederim. Abonemiz artmış, izlenmemiz artmış arkadaşlar. İyi ki varsınız. Yani sizler için, izlemeniz için şöyle bir mücadele ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şunları al, bu değil. Bunu bir açalım. Şimdi buraya gidelim. Bu 5 tane şey istemiş. 5 tane. Bana 5 tane verir misin? Bana 5 borç verir misin? Hemen şunu gönderiyorum arkadaşlar. Bu arada kendi aramızda arkadaşlar arasında tabii şu anda 3. sıradayım bu yarışmada. 1057 puandayım. Normalde birinciydim ama bir iki gün seviye fokuslandığım için 3. sıraya düştüm arkadaşlar. 3. sırayı koruyoruz. 3. sıra önemli arkadaşlar. Şimdi bu markette arkadaşlar bize lazım olan şey var mı? Bir sürü şey var. Şimdi onların hepsini satın alacağız. Çünkü bunlar bana lazım yani. Şöyle bunları alalım. Başka şunu alalım. Şunu alalım.
Kirazı alalım. Bunu da alalım. 356 mı? Tamam, bir de bunu alalım. Başka işimize yarayacak şey var mı burada? İnek sütünü alalım o zaman. Şuradan inekleri besleyelim abi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden güzel bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Şöyle çorba istemi, çorbayı verelim. Şöyle bir ilerleyelim. Şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Bakalım bu bizden ne istemiş. Bunu verebiliyorum. Ne bu? Alalım. Güzel. Kes abi. 210'a getirdiğim zaman bana güzel bir hediye vereceğine o kadar inanıyorum ki. Çünkü verecek. Vermesi lazım yani. 149. Onun yerine bunu koysam daha karlı olmaz mı? Bence daha karlı olur. Boş ver onu ya. Hiç uğraşamam şimdi onunla. Başka. Ben bu kadarcık yeter arkadaşlar. 210'a her geldiğinizde arkadaşlar size hediye veriyor. O hediyelerle ya para hediyesi veriyor sizlere ya da daha güzel bir hediye veriyor. 39. Bak arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Size bir taktik vereyim, o taktik uygulayın. Yani bu taktik de gerçekten hızlı bir şekilde seviye geçersiniz. Bu taktiği de çoğu kişinin yaptığını biliyorum ama yine de hatırlatayım. Bak şimdi arkadaşlar bu ne istemiş? 18 tane havuç, 18 tane de şey istemiş değil mi? Ne yapacaksınız? Geleceksiniz buraya. Buradan bu şekilde ekeceksiniz. 18 tane. Ektiniz mi? Ne kaldı geriye? Havuç kaldı. 18 tane havuç ekeceksin şuraya kardeşim. Şöyle. Ektin mi? Ektikten sonra tekrar geleceksin buraya. Buraya tıklayacaksın. Benden dondurma istemiş ama bende dondurma maalesef yok. Dondurma için ne lazım? Bir tane çorba lazım. Bir tane krema lazım. Ama şu an dondurmayı alamıyorsun mesela. Geldin sıradakine. Bunu zaten atmışız. Şöyle göstereyim.
4 dakika sonra ben bu siparişi göndereceğim. Gelirsin buraya. Krema istemiş. Tıklarsın üstüne. Bakarsın ne istemiş? Danino'yla çorba mesela. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar yani sizler için hoşunuza gider yani. Böyle yaparak ve biraz da sabrederek tabii ki ulaşabilirsiniz. Şimdi mesela yardım istenmiş. Hemen gidiyorum, eğer yardım edebiliyorsam siz hemen arkadaşa yardım edeyim. Edebiliyorum. 2 tane şapka istemiş. Gönderdim. Gönderdim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gruba kesinlikle katılmanızı öneriyorum. Grubun ismi videoda söylemiştim, yine söyleyeyim. Azeri Türk arkadaşlar. Yardımlaşın ve tekne yarışında 135 puan görev yapanlar gelsin demiş. Tekne yarışımız yakında bir daha gelecek arkadaşlar. Ben şu anda tekne yarışına katılamıyorum. Ama şey yapacağım. Gelen seviyede katılacağız. Sizler de arkadaşlar mutlaka bu tekne yarışına ve bu kooperatife mutlaka katılmanızı sizden rica ediyorum yani. Bu kooperatif gerçekten çok yardımsever. Şöyle göstereyim. Bak gördüğünüz gibi herkes yardım ediyor bak. Ben şu anda 77 yardım etmişim. Arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi ya, hoş bir kooperatif. Yani gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Kooperatife katılman için bu arada 35 seviye olman lazım kooperatife katılman için. Yoksa maalesef bu kooperatife giremiyorsunuz. Kooperatif kapanmadan, yani tam 30 kişi olmadan katılmanızı sizden rica ediyorum. Gelirseniz beni çok sevindirirsiniz. Yani sizden bunu rica ediyorum sadece. Umarım beni kırmaz, kooperatife gelirsiniz. Ha, seviyen mi az mesela? Tamam kardeşim, beklersin. Başka bir kooperatife girersin. Yardımlarla falan. Ben de öyle geldim mesela. Benim eski videomdan görüyorsunuz. Yani çok zor seviyeler geçiyordum. Ama şu anda ne yapıyorum? Yani daha iyiye götürmeye çalışıyorum. Günden güne birkaç saatimden fazlasını boyuna veriyorum video çıkarmak için. Çoğu kişi videonun tamamını izlemiyor biliyorum ama ben yine de olsun arkadaşlar. Ben emeğimle gönderiyorum. Kim izlemiş izlememiş orasını ben bir şey diyemem yani. Yani zaten YouTube'un amacını biliyorsunuz. İzlenme ve abone YouTube için gerçekten çok önemli bir şey.
Yani öyle arkadaşlar. Şu anda ben fabrikalarını üretmem gereken kaç tane şey var? Plastik, o tatlı fabrikası da geldi ya. Of. Aga be. Ya ben şimdi nasıl uğraşacağım? Bir sürü inşaat beni bekliyor. Şuraya baksanıza ya. Kaç tane inşaat var? Bak. Ne diyor? Bu yeni ada neye benziyor acaba? Keşke bir bakabilseydim. Ya bu adayı açacağım açacağım. Şu an param var. Arkadaşlar bak 3, 5 tane ada 5 tane inşaat beni bekliyor. 5 tane inşaattan hiçbirini açamadım şu anda. İnşaatlar üzerinde çalışıyorum ama fayda edeceğini sanmıyorum. Ama yine de uğraşıyorum arkadaşlar, ne yapayım. Şimdi 2 inşaat daha yeni geldi. Etti sana 7 tane inşaat. Şimdi ben bu inşaatları nasıl bitireceğim? Trenler zaten çoğu kişi çoğunu vermiyor. Birinin 3 saati, birinin 5, toplam 7 saat, toplam 8 saat 15-20 dakika süre var arkadaşlar trenin gelmesine. Başka burada çiftlikten ne isteyen var? İnek ahırı var. Tavuk kümesi var. Koyun çiftliği var. Var da var. Özelden bize gelen bir şey var mı? Hemen bakalım. Özelden bize gelen bir şey yok. Bunlar seviyeli olan var mı? Galiba yok. Bir tane tek var, o da 60. seviyede açılacak. Alet takası diye bir şehir arkadaş. Özelden bir şehir galiba, bilmiyorum. Öyle bir şey arkadaşlar. Şimdi buradan bakayım bunların kaç dakikası kalmış. 8 dakika, 7 dakika, 7 dakika, 7 dakika. 10 dakika. Şimdi bunu hallettim. Bu 632 veriyor diye bunu göndermek gerçekten istemiyorum. Bu zaten yolda. Bunu da göndermek istemiyorum. Bu dördü önemli yani arkadaşlar. Yoksa şu an göndermiştim onlar için, umurumda bile değil. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani iyi ki varsınız. Video izliyorsunuz, like atıyorsunuz, abone atıyorsunuz. Beni çok sevindiriyorsunuz. Yani Allah razı olsun, emeğimin karşılığını alıyorum. Güzel bir şekilde, hilesiz bir şekilde kendi emeklerimle kendimi bir yere getiriyorum arkadaşlar. Tabii ki bu kimin sayesinde? Sizin sayenizde arkadaşlar. Ben sadece emek veriyorum. Sadece bu. Ben Bunların kaç dakikası var? 7 dakikası var. 13 dakika, 3 dakika ve 37 dakika. Tamam, güzel. Sen kolaysın bro. Sende bir şey yok da. Bunlar bir yenilensin. Bunlara bir bakayım. Bunlar ne istiyor? Sipariş istiyorsa verelim arkadaşlar. Yani önemli. Bu arada eğer aklınıza takılan bir soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Azeri ve şöyle Azerbaycan'la ilgili bir konuşayım. Azerbaycan bizim kardeşimizdir. Azerbaycan'ı <clears throat> çok severiz arkadaşlar. Azerbaycan'ın değeri bizim gözümüzde ayrı. Sonuna kadar da Azerbaycan'ın arkasındayız. Her zaman, her daim. Ve Azerbaycan'a gerçekten selam olsun. Azerbaycanlı arkadaşlarımız da bizlere yorum atıyor. Biz de cevap veriyoruz. Öyle arkadaşlar. <coughs> Pardon, özür dilerim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. 40. levelde görüşürüz kanka. Bay bay.